Ve şu an taze kahvemizi çıkarıyoruz. Küfeli Kahve Akademisi'nden herkese merhabalar. Bugün Kolombiya kahvesi kavuruyoruz. Bunu espresso için kavuracağım. beş yüz yıldır bildiğiniz üzere kahve kavruluyor. Tabii metotları var bunların. Eski yöntem, yeni yöntem. Biz de bu yöntemle kahve kavuruyoruz. Tambur içerisinde dönme sistemi aslında Osmanlı'dan beridir var ama teknoloji geliştikçe kahve kavrumu da gelişiyor tabii ki. Şu an ben kahveyi numune çubuğundan alıyorum ve bakıyorum. İstediğim ölçüye ve çıtlama seviyesine geldiği zaman kahvemi çıkarmış olacağım. Ve kahvem hazır neredeyse. Çok küçük aralıklarla bakmam gerekiyor ki bir anda profil değişebiliyor. Ve şu an taze kahvemizi çıkarıyoruz. Direkt soğutma işlemi başlıyor. Soğutma işleminin başlamasının nedeni tepkime burada devam etmesin diye. Hızlı bir şekilde soğuma işlemini hemen devam etsin. Tabii kazan içerisindeki alan da direkt ısısı düşmesin diye hemen alanı kapatıyorum. Ve tekrar içerisine çekirdek aktarıp tekrar devam edeceğiz. Şu an çekirdeğim soğumaya başladı ve adım adım ilerliyorum. Makine kısmına geçiyorum ve diğer işlemleri başlatıyorum. Soğutma da açıldı şu anda. Çekirdeklerin yapısını kontrol ederek her dakika numune alarak bunu biraz daha iyi bir şekilde kavurmaya çalışıyoruz. Önemli olan çekirdeğin çıtlama seviyesi. Biz birinci çıtla ikinci çıt arasında alıyoruz. Zaten dikkat ederseniz çekirdeklerimiz hepsi neredeyse aynı şekilde kavrulmuş. Bazen çok fazla içerisine koyunca ister istemez çekirdek tam anlamıyla çıtlama seviyesini gerçekleştiremiyor ve kavrulma olmuyor. Evet, kahvemiz yeşil çekirdek bu şekilde. Tabii ki ülkeden ülkeye renk ve tonlar değişiyor. Her ülkenin renk çekirdek tonu farklı. Ee, şu an bu elimde tuttuğum çekirdek Brezilya Rio Minas çekirdeği. Türk kahvesine uygun bir çekirdek. Her kahvenin kavrulma aşaması var tabii. Biz bu yeşil çekirdeği üst kısımdan tambur içine alıyoruz. Tambur kısmından yirmi beş otuz dakika aralığında kavrulduktan sonra bu şekle geliyor. Kahve aslında bir meyve. Kiraza benzeyen bir meyve. Bu meyvenin son hali bu. Yani fincanınıza gelene kadar ortalama on altı on yedi aşamadan geçtikten sonra fincanınıza giriyor. Emek büyük aslında ama içmesi bir dakika sürüyor. Ama yapılması, dinlenmesi nereden baksanız on beş yirmi gün kadar sürüyor. Bu çekirdeğin dışarıda on beş gün kalacak. on beş gün sonra servis edeceğiz. Şimdi nitelikli bir kahve demleyeceğiz. Her şeyi gramajlı yapacağım. Kahve miktarımı ölçeceğim. yirmi beş gram kahve koydum. Süremi başlatıp demlemeye başlıyorum. Demlediğim yöntem V altmış yöntemi. V altmış dünyada popüler olan demleme modellerinden bir tanesi. Tabii ben biraz önce filtre kağıdını sudan geçirdim. Bunun nedeni kahvenin tadını etkilemesin diye.
Kahvenin üç katı kadar su ekledikten sonra bir otuz saniye, otuz beş saniye kadar bekleyeceğim. Sonra tekrar suyumu basamak basamak aktaracağım. Kahvede en önemli ayarlarımızdan bir tanesi suyun sıcaklığı. Erzurum'da kahve demlerken doksan bir derecede demliyorum. Bunun nedeni kahvenin tadını acılaştırmamak için. Genelde bu kahveyi İstanbul'da demlersem doksan dört doksan yedi arasında demleyebilirim. Ama Erzurum'da rakımdan dolayı suyun sıcaklığına dikkat ediyorum ki kahvem yanmasın. Nitelikli bir kahve olduğu için. Sürem doldu. Tekrar ikinci basamağa geçiyorum. Suyumu adım adım aktarıyorum. Acele etmiyorum. Biz Erzurum markasıyız. Bütün kahve paketlerimizi çekirdek şeklinde muhafaza ediyoruz. Misafirlerimizi ise taze çekim yapıyoruz. En önemli kısmımız bu. Bizi diğer kafelerden ayıran kısmımız. bir gram kahveyi on altı milim su aktarıyorum. Ne fazla ne eksik. Tabii bu kahvenin suyun ölçüsü. Bu oranlama kahveden kahveye değişebilir. Şu an Kolombiya kahvesi demliyorum. bire on altı nokta altı dünyadaki standart. Ben ama bunu bire on beş demliyorum şu an. Dediğim gibi suyun sıcaklığı şu an doksan bir derece. Erzurum'da kahveyi yakmamak için doksan bir derece demlemek gerekiyor. Suyumu basamak basamak aktarıyorum. Hep aynı ölçüde dökmeye çalışıyorum ki yukarıda basınç oluşmasın. Bu basınç kahvenin tadını değiştirebilir. Suyu çok fazla ağır koyarsam ona da dikkat ediyorum. Son basamağımı döküyorum. Ve demleme sürem bitti. bir gram kahve on beş milim su aktardım. Şimdi demlememin bitmesini bekliyorum. Sonrasında içme kısmına geçeceğiz. İçme kısmında da şöyle, kaynayan suda oksijen azaldığı için özellikle Erzurum'da rakımdan dolayı haznemi karıştırdıktan sonra servis yapacağım. Bu biraz daha aromaları açığa çıkaracak. Normal bir sade kahve içerisinde ortalama bin iki yüz tane tat profili var. Bu filtre kahveyi içerken hangi tat profili aldığımız çok önemli. O yüzden kesinlikle havalandırma yapmadan biz sunmuyoruz ve içme tekniklerini uyguladıktan sonra misafirlerimize sunuyoruz. Ve demlemem bitmek üzere. Şimdi havalandırma işlemi yapıyorum. Dediğim gibi kaynayan suda oksijen azalır. Oksijenin tekrar geri gelmesi için bu işlemi yapıyorum. Ve yukarıdan aşağı döküyorum. Dikkat ederseniz zaten rengine altınsı bir rengi var. Gold. Ve sonrasında yudumumuzu alırken ilk yudumu normal, ikinci yudumu biraz daha sert bir şekilde çekerek içerisindeki aromaları seçip müşterimize sunuyoruz. Afiyet olsun.